Şahin Düğün Salonu, Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bulunan on beş yıldır faaliyette olan bir işletmedir. Şehrin merkezinde bulunan işletme sekiz yüz kişi kapasiteyle Kırıkhan halkına hizmet vermektedir. Tecrübeli personel ekibiyle yıllardır halkın hizmetinde bulunan işletme her yıl yaklaşık iki yüz çiftin düğün törenlerinde ev sahipliği yapmaktadır. Düğün törenleri haricinde nişan, sünnet, toplantı gibi organizasyonlara da ev sahipliği yapan işletme yemekli olarak da hizmet vermektedir. Ayrıca işletme düzenli olarak yılda dört kez çocukların sosyalleşmesi adına sirk ve gösteri hizmeti sunmaktadır. İşletmede standart olarak yaş pasta, kuru pasta ve içecek ikramı yapılmakta olup talep edildiği durumlarda ek sunumlar da yapılmaktadır. Yılların verdiği sektörel tecrübeyle halka hizmet vermekte olan işletme, halk tarafından yüksek memnuniyet servisiyle her yıl kendisini yenileyerek hizmet vermeye devam etmekte.